Little mama saw me on YouTube. Now she want fuck with the crew crew. Super
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir video ile geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. Videonun sonunda videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bugün size YouTube'dan müzik açtığınız zaman herhangi bir uygulamada gezebileceğinizi göstereceğim. Yani hem YouTube'dan müzik dinleyeceksiniz hem de Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter hepsinde gezebilirsiniz. Hazır mısınız? Safari'ye geliyoruz. Buradan arama yerine geldiğimizde hemen YouTube yazıyoruz. Yazalım. Buradan YouTube'a girelim. YouTube diyoruz. Burada YouTube ile açılsın mı diyor. Vazgeç diyoruz. Çünkü Safari'den açmamız lazım. Burada sol üst köşede AA yazıyor. Bu AA'ya bastığınız zaman masaüstü web sitesi yazıyor arkadaşlar. Masaüstü web sitesine geliyoruz. Buradan işte herhangi bir müzik açalım. Müslüm Baba'yı açalım. Burada öncelikle bir reklam gelecek tabi. Reklamı atlamak için biraz bekleyeceğiz arkadaşlar.
This is our white fused alumina segment sound.
Hemen reklamı sizin için atlıyorum. Ve müziğimiz açıldı. Ben şimdi buradan herhangi bir uygulamaya gireceğim. Ayarlarıma geldim. Ayarlarıma giriyorum sizin için. Şimdi müziği nasıl devam ettiririm? Buradan alt paneli çekiyoruz. Buradan buraya basıyoruz.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel.
Ve gördüğünüz gibi müziğimiz devam ediyor. Size anlatmak için müziğimi durduruyorum. Evet arkadaşlar, sesim gelmemiş olabilir. Size anlatmak için müziğimi durdurdum. Bu şekilde siz de YouTube'dan müzik açıp herhangi bir uygulamada gezebilirsiniz. Rahatlıkla müziğinizi dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün bu bilgiyi vermek istedim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bizi Instagram'dan da takip ediniz. Beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.